Sonuna kadar izleyin, emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Tarih tamamı özet tablo serisine devam ediyoruz arkadaşlar. L Y S ile alakalı verebildiklerimizin tamamını vermeye çalışıyoruz. İlk çağda Anadolu uygarlıklarında kalmıştık arkadaşlar. Devam ediyoruz, ikinci bölümdeyiz. Hititler yani Etilere bakalım arkadaşlar. İlk çağda Anadolu uygarlıklarında. Milattan önce iki bin yılında Kızılırmak çevresine yerleştiler. İlk çağda Anadolu'da kurulan devletler krallıkla yönetilmekteydi. Kralların geniş yetkileri vardı. Hititler'de kral başrahip olarak ayinleri yönetir, başyargıç olarak adaleti uygular, başkomutan olarak orduyu komuta ederdi. Hititler'de Tavananna denilen kraliçe de yönetimde söz sahibiydi. Kral olmadığı zamanlarda ayinleri yönetir, başkentleri Hattuşaş'tır arkadaşlar. Hititler'de asillerden oluşan Pankuş Meclisi vardı. Önemli konular bu mecliste görüşülürdü. Kral meclise karşı sorumluydu arkadaşlar. Hititler Suriye için Mısırlarla on altı yıl savaş yaptılar. Bu savaşlar sonunda tarihte ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması imzalandı. Milattan önce bin iki yüz seksen yıllarında. Hititler bu anlaşma ile Kuzey Suriye'ye egemen oldular. Hititler Anadolu medeniyetinin temelini oluşturur. Anadolu'da demir çağını başlatmışlardır. Milattan önce bin sekiz yüz yıllarında Hititler Asurlu tüccarlardan öğrendikleri çivi yazısını kullanarak Anadolu'da tarih çağlarını başlatmışlardır. Anadolu'daki ilk yazılı belgeler Asurlu tüccarlar tarafından Kayseri Kültepe'ye getirilen tabletlerdir. Hititler hieroglif yani resim yazısında kullanmışlardır arkadaşlar. Hititlerin geçim kaynağı tarım ve hayvancılık idi. Halk sosyal sınıflara ayrılmıştı. Kral, ailesi ve soylar en geniş yetkilere sahipti. Kölelerin hakları ise yok denecek kadar azdı. Yalnız Hititler'de kölelere bedelini ödeyerek özgürlüklerini elde etmelerine izin verilmiştir. Hitit kralları öldükten sonra Tanrı'ya hesap vereceklerine inandıkları için yaptıkları işleri anal adı verilen yıllıklara yazdırmışlardır. Böylece ilk tarih yazıcılığı başlamıştır arkadaşlar. Çok tanrılı din vardır. Bu dönemde Anadolu'ya bin tanrı ili denildi arkadaşlar. Frigler Hitit devletine son verdiler. Hititlerle alakalı verebileceğimiz önemli maddeler bunlar arkadaşlar. Gelelim şimdi Lidyalılara, parayı bulan Lidyalılara. Bugünkü Küçük Menderes ile Gediz Nehri arasındaki bölgeye ilk çağda Lidya denilmekteydi. Milattan önce yedinci yüzyılda Frigler yıkılınca bağımsız hale geldiler. Lidyalıların başkenti Sart şehriydi. Lidyalılar başkent, başkentleri Sart'tan başlayarak Mezopotamya'da Ninova şehrine kadar uzanan kral yolunu yaptılar. Bu yolun güvenliğini sağlayarak tüccarların güvenliğini korudular. Ticaret Lidyalıların kısa sürede zenginleşmesini sağlamıştır. Lidyalılar Fenike alfabesini kullanmışlardır.
Lidyalılar tarihte ilk kez altın para kullanmaya başladılar. Milattan önce yedi yüz yılında. Bu durum ticarette takas usulünün kalkmasına, ticaretin kolaylaşmasına yol açtı. Paralı askerleri vardı. Orduya önem vermemeleri çabuk yıkılmalarında etkindirler arkadaşlar. Lidya Devleti Pers saldırıları sonrasında yıkıldı. Milattan önce beş yüz kırk altı yılında Lidyalılar yıkıldı arkadaşlar. Frigler Hitit devletini yıkıp Orta ve Batı Anadolu'ya egemen oldular. Ankara yakındaki Gordion başkentleridir. Frigler tarıma büyük önem verirlerdi. Toprak tanrısı Kibele en büyük tanrı olarak kabul edilirdi. Öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezası çok ağırdı. Dokumacılık başta Frigler olmak üzere tüm Anadolu uygarlıklarına gelişmişti. Frigler Fenike alfabesini kullanmışlar arkadaşlar. Lidyalar da Fenike alfabesini kullandılar. Frig krallarına Midas unvanı verilirdi. Frig devleti Kimmerlerin saldırısı sonunda yıkıldı arkadaşlar. Urartular Milattan önce dokuzuncu yüzyılda Van ve çevresinde kurulmuşlardır. Başkentleri Tuşba yani Van'dır. Tarım ve hayvancılık gelişmiştir. Sulama kanalları yapmışlardır. İlk barajları yaptılar. Madencilik gelişmiştir. Urartular öldükten sonra yaşamın devam ettiğine inanırlardı. Bu nedenle mezarlarını ev şeklinde yaparlar. Ölünün yanına yiyecek, içecek ve çeşitli eşyalar koyarlardı. Urartular resim ve çivi yazısını kullanmışlardır. Urartular Medler tarafından yıkıldı arkadaşlar. Gelelim İyonyalılara. İlk çağda Foça ve Milet arasında kalan bölgeye İyonya denmekteydi. İyonyalılar milattan önce on birinci yüzyılda Ege üzerinden buralara gelip yerleşmiş denizci bir toplumdu. İyonya'da her bir şehir bir devlet konumundaydı. Bu nedenle aralarında siyasi birlik yoktu. Bunlar Efes, Milet, Foça ve İzmir arkadaşlar. İyonyalılarda hür olanların yönetime katılma hakkı vardı. Denizcilik ve deniz ticaretine önem veren İyonyalılar bu sayede oldukça zenginleştiler. Akdeniz, Karadeniz ve Ege kıyılarında koloniler kurdular. İyonyalılar Fenike alfabesini kullanmışlardır. İyonyalılar Yunan tanrılarına taparlardı. Tanrılar yarı insan şeklinde düşünüyordu. Bilim, sanat ve edebiyata büyük önem vermişlerdi arkadaşlar İyonyalılar. Gelelim çevre uygarlıklarının Anadolu'ya etkisi. Çevre uygarlıklarının Anadolu'ya etkisi arkadaşlar, Anadolu'daki uygarlıklar Mezopotamya, Mısır, Yunanistan'daki uygarlıklardan etkilenmişlerdir. İlk çağda Fırat ve Dicle nehirlerinin arasındaki kalan bölgeye Mezopotamya denmekteydi. Mezopotamya'da uygarlığın temeli Sümerlere dayanmaktadır. İlk yazı, ilk yazılı hukuk kuralları, ilk takvim, ilk matematik bilgileri Sümerlere aittir. Daha sonra arkadaşlar bölgeye hakim olan Akatlar, Asurlar ve Babiller Sümer uygarlığını daha da geliştirmişlerdir. Göç, istila, ticaret yoluyla çevre ülkelerde yaymışlardır. Bu durumdan en çok Anadolu uygarlıkları etkilenmiştir. Yazı Asurlu tüccarlar tarafından Anadolu'ya getirilmiştir. Anadolu'daki bilimsel çalışmaların, hukuk kurallarının ve edebiyat ürünlerinin kaynağını büyük ölçüde Mezopotamya oluşturur arkadaşlar. Anadolu'da kullanılan hieroglif yazısıyla tıp ve eczacılık alanındaki gelişmelerin kaynağı ise Mısır uygarlığıdır. Hieroglif arkadaşlar resim yazısı denmektir.
Yunanlar daha çok Batı Anadolu'da kurulmuş olan İyonyalılar, Frikler ve Lidyalılar üzerinde etkili olmuştur. Bu uygarlıkların kullandıkları yazılar, din ve inançlar üzerinde Yunan uygarlığının etkisi oldukça fazladır. Anadolu'daki iki yüz yıl kadar hakim olan Perslerin Anadolu uygarlıkları üzerinde fazla bir etkisi olmamıştır. Çünkü Persler kültür alanında Anadolu uygarlıklarından daha geridir arkadaşlar. Milattan önce dördüncü yüzyılda ise İskender Persleri yenerek Anadolu, Mısır, Mezopotamya, İran ve Hindistan'ı ele geçirmiştir. İskender'in bu faaliyetleri ilk çağın en önemli uygarlık merkezlerinin birleşmesine, Doğu-Batı uygarlıklarının birbirlerini etkilemelerine yol açmış, bu durum uygarlık alanındaki ilerlemeleri hızlandırmıştır. Batı Anadolu'da kurulmuş olan Bergama Krallığı dünyada ilk sağlık evini kurmuşlardır. Parşömen kağıdını icat etmişler ve çok sayıda mimari eser yapmışlardır. Milattan önce yedi yüz elli üç yılında İtalya'da kurulmuş olan Roma İmparatorluğu Anadolu'ya egemen oldular. Romalılar Anadolu'ya yollar, köprüler, su kemerleri, hamamlar, tapınaklar, tiyatrolar yaptırmışlardır. Bu eserlerden bir kısmı günümüze kadar gelmiştir. Bunlardan en önemlileri Ankara'daki August Mabedi ve Roma Hamamı, İstanbul'daki Çemberlitaş ve Bozdoğan Su Kemeri, Antalya'daki Aspendos Tiyatrosu'dur. Bizanslar dönemindeki Anadolu'daki kültürel faaliyetler devam etmiştir arkadaşlar. İlk çağda Anadolu uygarlıkları ve çevre uygarlıklarının Anadolu etkisi bu şekildedir. Gelelim Orta Asya Türk tarihine. İlk başta arkadaşlar isterseniz göçlere bakalım. İlk Türk göçleri. Arkadaşlar Türklerin ilk yurdu Orta Asya'dır. Orta Asya doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, kuzeyde Altay Dağları ve, ve Baykal Gölü, güneyde Hindukuş Dağları arasında yer alır. Türklerin bir kısmı ana yurtlarını terk ederek göç etmişlerdir. Göçlerin nedenleri arkadaşlar iklimin elverişsiz olması, nüfusun hızla artması ve Türk boyları arasındaki mücadeleler, hayvanlardaki salgın hastalıklar, yeni topraklar elde etme arzusu, otlakların yetersiz hale gelmeleri, komşu devletlerin baskısı. Göçlerin sonucunda Türkler gittikleri yerlere hayvanları evcilleştirmeyi, madenciliği öğretti. Orta Asya Türk kültürü dünyanın çeşitli yerlerine yayılmıştır. Orta Asya'da nüfus azalmıştır. Türkler gittikleri yerlerdeki nüfusu arttırmışlardır. Yeni Türk devleti kurmuşlardır. Yeni Türk devletleri kurulmuştur. Kalabalık nüfuslarla ve farklı dinler ile karşılaşan bazı Türk boyları benliklerini kaybetmişlerdir arkadaşlar. Asya Hun Devleti milattan önce iki yüz yirmi, milattan sonra iki yüz on altı yıllarında kurulan Asya Hun Devleti. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir arkadaşlar. Asya Hun Devleti. Bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Çin, Hun akınlarından korumak için Çin Seddi'ni yapmıştı arkadaşlar milattan önce iki yüz on dört yılında. Teoman'dan sonra yerine Mete geçti. Mete zamanı devletin en parlak zamanıdır arkadaşlar. Mete orduda onlu sistemi kurmuştur. Tarihte ilk kez Türkleri bir bayrak altına toplamıştır. Milattan sonra kırk sekizde Kuzey ve Güney Hunları olmak üzere ikiye ayrılmışlardır. Güney Hunları Çinlerin denetimine girdiler. Kuzey Hunlarının bir kısmı batıya çekilerek kavimler göçüne neden oldu arkadaşlar.
Ve gelelim kavimler göçüne. üç yüz yetmiş beş yılında yapılan kavimler göçü. Kuzey Hunları batıya göç ederken önlerine çıkan barbar kavimleri yani Süevler, Ostrogotlar, Vizigotlar, Frankler, Saksonlar batıya doğru sürmüşlerdi arkadaşlar. Barbar kavimleri bunları batıya doğru sürüyor. Bu olaya kavimler göçü denir. Kavimler göçünün sonuçları Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı diye ikiye ayrıldı. Batı Roma İmparatorluğu yıkıldı. Avrupa'da feodalite rejimi ortaya çıktı. İlk çağ bitti. Orta çağ başladı. Avrupa'da Avrupa Hun Devleti kuruldu. Skolastik düşünce yayıldı. Skolastik düşünce arkadaşlar belli bir fikre, belli bir inanışa körü körüne bağlı olmaktır. Avrupa yüz yıl karışıklık içinde kaldı. Avrupa'nın bugünkü milletleri meydana geldi. Barbar kavimler arasında Hristiyanlık yayıldı. Gelelim kurulan Avrupa Hun Devleti'ne. Avrupa Hun Devleti arkadaşlar üç yüz yetmiş beş dört yüz altmış dokuz yılları arasında kuruldu demiştik. Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Devleti Balamir Orta Macaristan'da kurmuştur. En güçlü hükümdarı Atilla'dır. Atilla Doğu Roma'yı vergiye bağladı. Atilla Batı Roma üzerine iki sefer yaptı arkadaşlar. Atilla'dan sonra yerine geçenler bütünlüğü koruyamadılar ve devlet yıkıldı. Avrupa'da kalan Hunlar buradaki kavimlerle kaynaşarak Türklüklerini kaybettiler. Gelelim Göktürk Devleti'ne arkadaşlar. beş yüz elli iki altı yüz elli dokuz yıllarında kurulmuş, Türk adıyla kurulmuş ilk Türk devletidir. Bumin Kağan Avarlara karşı isyan ederek merkezi Ötügen olan devleti kurmuştur. Devletin batı kısımlarını İstemi Yapgu yönetmiştir. İstemi Yapgu Akun devletine son verdi arkadaşlar ve İpek yolunu ele geçirdi. Bumin Kağan'dan sonra yerine Mukan Kağan geçmiştir. En güçlü hükümdarı Mukan Kağan'dır. Devlet Doğu ve Batı Göktürkleri diye ikiye ayrıldı. Bu kollar daha sonra Çin'in egemenliğini kabul etmişlerdir arkadaşlar. İkinci Göktürk Devleti yani Kutluk Devleti arkadaşlar. Kutluk, Çin hakimiyetinden kurtularak Ötügen'de devleti kurmuştur. Kutluk'a derleyip toparlayan manasında İlteriş unvanı verilmiştir arkadaşlar. İlteriş'ten sonra yerine Kapgan Kağan geçti. Bilge Kağan devleti kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk'un yardımıyla yönetti. Devletin en parlak zamanı bu devirde yaşandı. Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan adlarına Orhun yazıtları dikilmiştir. Basmil, Karluk ve Uygurlar birleşerek ikinci Göktürk Devleti'ne son verdiler arkadaşlar. Uygurlar, ikinci Göktürk Devleti'ne son veren Kutluk Kül Bilge Kağan tarafından kurulmuştur. İlk yerleşim yerleri Karabalasagun'dur. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğudur. Bu dönemde tarım, sanat ve ticarette ilerlemişlerdir. Su kanalları yapmışlardır, kasaba ve kentler kurmuşlardır arkadaşlar. Siyasi tarihlerinin en önemli olayı Talas Savaşı'dır. yedi yüz elli bir yılında. Bu, bu savaşta Türkler Çinlere karşı Arapları desteklemişlerdir. Uygurlar matbaayı ve kağıdı kullanan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Mani dini Uygurların içinde yayıldı. Bu dinin hayvansal gıda yemeği ve savaşmayı yasaklayıcı özellikleri Uygurların milli benliklerini yitirmelerine yol açtı. Kırgızlar tarafından yıkılmıştır arkadaşlar Uygurlar. Kırgızlar Uygurları yıkarak merkezi Ötügen olan devleti kurdular. Manas destanı ünlüdür arkadaşlar Kırgızların.
Avarlar, Orta Asya'da kurdukları devlet Göktürkler tarafından yıkılınca batıya göç edip Orta Avrupa'da devlet kurdular. Türk tarihinde ilk kez İstanbul'u kuşatmışlardır arkadaşlar Avarlar. Benliklerini yitirip Hristiyanlaştılar, Franklar tarafından yıkılmışlardır. Arkadaşlar Kırgızlardan sonra anlattıklarım diğer Türk devletleriyle alakalıdır. Hatta Kırgızlar da diğer Türk devletleriyle alakalıdır arkadaşlar. Bundan sonra diğer Türk devletlerini anlatıyorum şu an. Türgişler Işık Gölü civarında yaşadılar. Türk tarihinde ilk kez parayı kullandılar. Yerleşik hayat sürdüler. İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını önlediler arkadaşlar. Hazarlar, Karadeniz, Hazar Denizi arasında yaşadılar ve Museviliği benimsediler. İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını önlediler. Rus Prensliği tarafından ortadan kaldırıldı arkadaşlar. Bulgarlara bakalım. Orta Asya'dan göç eden Bulgarlar Kafkasya'da bir devlet kurdular. Hristiyanlaşarak ya da Slavlaşarak Türklüklerini kaybettiler arkadaşlar Bulgarlar. Kumanlar yani Kıpçaklar. Balkaş, İltiş dolaylarında yaşadılar. Bizans ile anlaşıp Peçenekleri yendiler. Moğollar tarafından yıkılan Kumanlar daha sonra Türklüklerini kaybettiler. Oğuzlar, Uzlar batıya gelerek Balkanlara yerleştiler. Bir kısmı Bizans hizmetine girmişlerdir. Bizans ordusundaki Uzlar Malazgirt Savaşı'nda Selçuk saflarına geçmişlerdir. Ve Peçenekler arkadaşlar. Peçenekler Volga ve Tuna arasına yerleştiler. Ruslarla yüz elli yıl mücadele ettiler. Bizans ile ittifak yapan Kumanlar tarafından yıkıldılar arkadaşlar. Kültür ve medeniyet, devlet yönetimi. Devletin başında Hakan, Kaan, Han unvanlarını taşıyan hükümdarlar vardı. Yabgu, Han'dan sonra gelen en büyük makamdır. Türk hükümdarlarına yönetme hakkının Tanrı tarafından verildiğine inanılıyordu. Bu inanışa kut denilmekteydi. Devlet işleri kurultay denilen mecliste görüşülür ve karara bağlanılırdı. Ülke hanedan üyelerinin ortak malı sayılırdı. Osmanlı'ya kadar tabii ki. Bu gelenek Türk devletlerinin kısa sürede yıkılmasına neden oldu. Sosyal ve ekonomik yaşam. Türkler göçebe bir hayat yaşarlar arkadaşlar. Geçim kaynakları hayvancılıktır. İlk yerleşik hayata geçen Türkler Uygurlardır. Yerleşik hayata geçişle beraber ticaret, tarım, mimari ve sanatta gelişmeler meydana geldi. Türkler pantolon, çizme, iç çamaşır giymişler ve bunları Avrupalılara öğretmişlerdir. Dil, edebiyat ve yazıya bakalım. Eski Türklerde dil Türkçeydi. Asya Hunlarının Oğuz Kağan, Göktürklerinin Ergenekon, Uygurların Türeyiş ve Göç, Kırgızların Manas destanları vardı. Kıpçak, Oğuz Türklerinin mücadelelerini konu alan Dede Korkut hikayeleri de Türklerin önemli bir edebiyat ürünüdür. Türkler Göktürk, Uygur, Arap, Latin alfabelerini kullanmışlardır. Orhun abideleri ilk yazılı eserlerdir. Bu yazılar Türk adının ilk geçtiği metinlerdir arkadaşlar. Din, hukuk, bilim ve sanat alanından inceleyelim. Gök Tanrı inancı çok yaygındı. Din adamlarına kam ve şaman, dini törenlerine yu denirdi. Türkler ölüyle beraber eşyalarını da gömerler, mezarlarının başına da bal bal adı verilen taşları dikerlerdi. Mezarlarına kurgan denilirdi. Maniheizm, Budizm, Musevilik, Hristiyanlık ve Müslümanlık dinleri Türkler arasında yayıldı. Yazılı hukuk gelişmemiş, buna karşılık yazısız hukuk yani töre gelişmiştir. Türklerin astronomi alanında geniş bilgi birikimi vardı. Bir yılı üç yüz altmış beş gün ve beş saatten biraz fazla olarak bulmaları on iki hayvanlı Türk takvimi bunun kanıtıdır.
Demircilik, maden işlemeciliği, süs eşyaları, dokumacılıktan atları gelişmiştir arkadaşlar diyorum ve L Y S tarih tamamı özet tablo serimin ikinci bölümünde burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer mecralarda lütfen paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes bu bilgileri görsün ve faydalansın. Ve beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler diliyorum. İyi çalışmalar.